Şimdi Barış ve Demokrasi Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder. Buyurun Sayın Önder.
Sayın Başkan, değerli üyeler, köyün birinde niza varmış. Kavgalılar birbirleriyle, artık her şeyi ayırmışlar. Öyle bir hale gelmiş ki tutmuşlar, aynı camiye de gitmez olmuşlar. Öbür taraf kendisine yeni bir cami yaptırmış. Kahveler ayrı, dükkanlar ayrı, camiler ayrı. Otururken bir Allahu Ekber diye bir ses gelmiş kahveye. Oradaki adam demiş hele git bak bizim camiden mi okunuyor? Kahveci çıkmış gelmiş demiş evet bizim camiden. Aziz Allah şefaat ya Resulallah demiş. Biraz bakanın ve AK Parti'nin tavrı bu. Bizim söylediğimiz en doğru şeylere bile eğer kendilerinden gelmiyorsa böyle bir tavrı ekliyor, böyle bir tavrı esirgiyorlar. Zorlama olup olmadığı Sayın İçişleri Bakanı'nın bakanlık gibi bir koltuğa gelmiş bir şahsiyetin bizim sıralarımıza dönük, merak eden görüntüleri alsın, bizim sıralarımıza dönük yaptığı o ayıp el hareketine bir baksın, ondan sonra söylesin. Ayıp bir şeydir bu. Tekrarlamaktan bile hicap duyuyorum. Bu nedir ya? Bu meclis buna layık mı? Bu ülke, bu halk buna layık mı? Böyle şey mi olur? Şimdi Sayın Bakan daha önce bir vecize ihsan etti siyasi literatürümüze. Dedi ki bunlar tuvalle yapıyorlar, yani resimle. Sevgili arkadaşlar, 1937'de İspanya İç Savaşı'nda Nazi orduları İspanya'nın Guernica kentini 28 savaş uçağıyla bombardımana tutmuşlardı. Sayın Bakan bunu iyi dinlesin. Burada bütün sanatçıların hissiyatına tercüman olacağım. Öyle el hareketi çekmekle olmaz. İyi dinleyin bunu. Picasso bu baskının 15 gün içerisinde bir tablosunu yaptı. Adı Guernica'ydı. Sayın Kültür Bakanı'nın gayretleriyle Dış ülkelerde Türkiye'yi temsil eden 10 filmin arasına koydukları benim çektiğim, yazdığım filmde de bu Guernica tablosu özel bir yer tutar. Daha sonra Paris'te bir Nazi subayı gelip soruyor Picasso'ya, Sayın Bakan iyi dinleyin. Nazi subayı soruyor Picasso'ya. Diyor ki bakalım aynı mı değil mi, Sayın Genel Kurul bir üzerinde bir tefekkür etsin. Sayın Picasso, bu tabloyu siz mi yaptınız diyor. Picasso diyor ki hayır, siz yaptınız. Çünkü orada savaşın, vahşetin bugüne kadar anıtsal olarak tuvale döküldüğü çok kıymetli bir insanlık mirasına dönüşmüştür o tablo. O tabloyu Picasso İspanya'ya vermek için şart koştu. Bütün İspanya o faşist diktatör Franco dahil olmak üzere yalvardılar. İspanya'ya demokrasi gelmeden bu tabloyu vermem dedi. Franco'dan 2 sene önce öldü. Franco öldükten sonra gelişmeler başka bir şeye büründü. Şimdi siz tuvalde bölücülük ararsanız bundan çok değil 5-10 sene sonra bu kürsüde biri çıkar, bu Picasso meseleni verir. Bunun sanatla bu şekilde sanatın altında başka anlamlar aramaya kalkışmak Picasso'nun karşısındaki Nazi subayının durumuna düşmeyi getirir. Akıbet budur. Şimdi BDP el insaf, özellikle AK Parti'deki Kürt milletvekillerine sesleniyorum. Sizi doğuran mübarek muhterem annelerinizin hiç hatırı yok mu? Burada sanki bu katliamı, bu savaş uçağını BDP kaldırmış. 35 tane yurttaşımız orada katledilmiş. Yani buna bir şey demeyeceksiniz. Bunun hakkını arayan BDP'lilere yapmadık hakaret bırakmayacaksınız. El insaf. Şimdi hakaret yerine kullanılıyor. Muhalefet milletvekili de çıkıyor ki CHP'yi BDP ile özdeşleştiremezsiniz. Bir top gibi kafanıza göre oynuyorsunuz. BDP sizin böyle oynayacağınız bir parti değildir. Arkasında bir çok büyük bir halkın barış iradesi vardır. Özgürleşme iradesi vardır. Buna tahammül edeceksiniz. Bizim size gösterdiğimiz Cahiliye dönemi düşüncelerin mi bunlar, çağdaş düşüncelerin mi? Bunlar sen en iyi sen özetlemiştin. Bu meselenin kim tarafından çözülmeyeceğini en iyi sen özetlemiştin. Öne oturtmayı yasak etmişlerdi, oradan da rahat durmuyorum. Kombine biletini iptal mi ettiler? Haddini bil. Haddini bil. Haddini bil. Terbiyesiz diyemezsin sen. Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
5 dakika ara veriyorum efendim. Teşekkürler.
Öncelikle genel kurulun tümünden özür diliyorum. Böyle bir zihniyetle, böyle bir saldırgan, daha fazla bir tanımlama kullanıp onun seviyesine düşmek istemiyorum. Onunla genel kurulu meşgul ettiğim için gerçekten özür diliyorum. Fakat ibretlik bir şey. Bunun üzerinde konuşmakta fayda var.
Eski değil mi?
Milliyetçi Hareket Partisi ile partimiz arasındaki görüş ayrılıkları hepinizin malumu. Neredeyse iki ayrı uçu temsil ediyoruz. Eyvallah. İki ayrı, birbirine zıt iki ayrı düşünceyi temsil ediyoruz. Fakat Sayın Grup Başkan Vekili Mehmet Şandır Beyefendi ne zaman bu kürsüye çıksa ideolojik olarak her türlü fikir ayrılıklarımızı birbirimizle kürsü vasıtasıyla tartışmamıza rağmen Sayın Şandır daima bu arkadaşlarımızın burada kendini yalnız hissetmemesi gerekiyor vurgusunu yapar yeri geldikçe. Bu vurgusunda da samimiyetinden zerrece şüphemiz yoktur. Bir de bu zihniyete bakın. Bir de bu zihniyetin saldırganlığına bakın. Biz kürsüyü kullanamayacaksak siyasete alan aşma bahsini nerede değerlendireceğiz? Bu zihniyettir ki bu insanları dağa çıkarttı. Şimdi dönüp tekrar bıraktığım yerden devam ediyorum. Statükoya sevgili Kürt kökenli vekiller, statükoya bu kadar yaslanmayın. En kıymetlinizi bu statüko aşifte olarak niteliyor. Bana oradan ucuz kabadayılık yapmadan önce oradaki 35 can için bir ses çıkartmak, Uğruna bir ses çıkartmak için niye 48 saat beklediniz? Bunun hesabını vicdanına ver önce. Sonra git Kahta'ya ver. Bak bu devlet korucu morucu dinlemiyor. Ondan sonra onay verdiğin savaş tezkeresinde burada diyorlar ki savaş demeyin. Peki üzerine savaş uçağı gönderiyorsunuz. Yerdeki adamı savaş uçağıyla bombalattırırsan bunun adı savaş değil de başka ne olur söyleyin, biz de onu diyelim. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Siz her dönem, o kendisini biliyor, her dönem statükoya yaslanmıştır. Kürtler güçlüyken Kürtlerin yanında. Devletten bir istikbal beklediği zaman devletin yanında. Benim hayatıma bak, işkence, hapis, mermi, biz bu yağmurun içinden çıkıp gel.
Teşekkür ederiz Sayın.